Başladı abi.
Zaten erkek olsa içeride kokusunu alır.
Oğlum bunlar ot gibi giriyor lan. Bunlar oynamayı nereden biliyor? Lan oğlum kameraya çekiyor.
Gangnam Style kardeş.
Bak oyna da atsın oğlum sen.
İbo nerede? İbo yok. Gel ya yürü Gangnam Style adam şuraya çekiyor. Gel.
Gel İbo. Lan devam. İbo'yu çek lan bana.
Camdan bakan orospu gibi. <laughs> Müşteri mi bekliyor lan? Ya oğlum bunlarda bir şey yok, muhabbet yok.
Hala ya biz gidelim. Sana kim yapıyor?
Hala içeri hazırlayın dedik ya.
Şunu çek lan Mustafa.
Yarın tek başına mı oynayacaksın?
Oyna oğlum, ne var sana?
Mevlüt oğlum, Mevlüt yolladı. Gangnam Style oyna.
Yolla yine oyna.
Yok.